Herkese salam dostlar. Bugün 2025'e geçtik. Hamızın yeni yılını tebrik ediyorum. Böyle neçe yeni yıllara çıkarsız. Bugün kanalımızın birinci yaş günüdür. Bəli dostlar bugün kanalımızın birinci yaş günüdür. Ve ben bu birinci yaş gününe özel bir oyun videosu çekmek istedim. Dedim niye olmasın? Böyle de dedim niye olmasın? Biz de bugün yeni ilin şerefine kimdir mi şerefine kanalımızın birinci yaş gününün şerefine GTA Vice oynuyoruz. let uh -huh. actually the start the game. New game. Tommy Vercetti. <laughs> Shit! Didn't they never let him out? He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When I see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town. Okay? We've been talking about expanding down south, right? What? vice city is 24 karat gold these days i poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovel shit in my face go get some sleep what are you going to do i'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out mm -hmm. Woo. We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Biraz bu GTA Vice City haritalarını gezek. Baxaq ne var ne yok. Yolun gidi. Gezmiş. Bu GTA Vice City köhne olmasına geçeydi. Köhne oyunları göre grafikası geçeydi. Yəni an gecə həyatı, əsl gecə həyatı burdadır. Əsl gecə həyatı bu oyundadır. Mən sizə deyim. Dön keçə şey belə baqatnə idman mato skeletə olmasıram. Bu idman mato skeleti deyil. sizin gözlü yeterince bir tükkede görevimizi eleyay. Ben bu mavi yenim. <gülüyor> <gülüyor> Ocean Wave. Otel ha otel. Otele geldik. Evet. <laughs> içeriye Aa. Burada bizim otelimizdi. Burada kalacak. Ha. Ne güzel otel. Market'e gidelim. Bu kulağı asmalık çevirey. Aha. Gerek görevimiz eləmək. Mataskletim, mataskletim benim. dünyəyə getməli yıldıya. Ona yəni, hər ihtimal oluyə gedək. Onda yəni, biraz gəzmiş olaraq, da gəzmiş olarıq. Bunun yaxındır elə bu. Mən də təzə mikrofon almaq istəyirəm video çəkmi çəkəndə səsim daha yaxşı eşidilsin deyə. Polis! Əf. polis bey. Al sana, al sana. Hoppa. Döyerim ben seni. Aa, aa. O silah. O. Oh. Kaç, kaç, kaç. Oh. Aha kameranın çocuğu. Gördünüz ne kadar saygı kattım. Polise gördünüz ne kadar saygı kattım. Oh, yemezler. Dursun ben GTA kursuyum. Bilesiniz. Like that's the wrong number. Hoppa. da dede. Naneye gidi. Kaç kaç. Kaç. Hayda. Min min. Öldüye, öldü ye öldü. Git git git. Kaç kaç. İnşallah kaçabilirim. Ay Dostlar. lan. Ooo. Ne çıdan polisiz diye geçtik. sən də zəyh. Dostlar, nəçi ulduz? 4 ulduzluq dostlar. Getəb içdə indi 4 ulduz. Oha, özəl özəl polis gəldi, özəl. 2 özəl 2 komand polisi gəldi, özəl 2 maşın. Şun gəldi. Getir üzümüzə bir dənə yaxşı maqskret və ya 2 maşın tapaq. Ah, və. Na nə yeyəmdik. <laughs> bu maşın driftine görürsünüz dostlar. <gülüyor> <gülüyor> bu da drift olardı. Oha orada bir <laughs> tane maşın var. Ç kaç! Kaç! Kaç o maşına! Oy! <laughs> O sen ne vurursan? Gel bura. Böyle. Kısasını alırım. Hayda. Sol kapı aç. Ne tat tutturabilirim bunu. buna? Ayda maşın açılmış. başka var Neyse görevimizi eliye gelin. Polis bey. Vur yapıştı. <laughs> Sağ bu. O birisine geç. Oooo! Başını çıkarttım mı? Ah. E. Buna buna. Bu bu. da yerleştir. Tam edeyim. Ne açılmış? Maşınlara girme yetkimi yoktu. Hee. Hee. Tekerlemi ama bu maşınla kaçabilirdim. ne? Bu ne? getdik. Oyda! Gördünüz ki, bir dənə nəcis gəldi. Azaram belə. Dostlar, qaydalara uymaq gəlin. Qaydalara uymadan gedək, görək nəçə ulduza qədər çıxa bilərik. Görək bizim ulduza çıxatma Max ulduza çıkartmamız ne kadar ne kadar da? Uf, o bu polis hatasıydı. Ay Ta, sözü. So, e. Ay getdim mən demə. Demə getdim. Am bu NPC polislərdir. Dostlar, dördən durub vururlar, eh. NPC oxuyurlar. Am maşınımı yandırdınız. Ta nə istəyirsiniz? Soğamı gəbətdi. Oy, polislər getdi. Am mən. Fırsatımız var idi, dostlar. Fırsatımız var idi. Nə olmasın? Dax, görev gəlin. Siz gəlin deyəndə polis çıxın kimi belə nə öldürdü. Bence öldürmüşdü. Sən nə qarşı gəlirsən? Sən nə sən cavab qaytarırsan? Şimdi gel, koca, koca bakayım. Oydu, Kocaya baxırsan, vururam mənə. Elə ölcəpə deyir də. Molla. Əsənə çomusa kişisən qaçmısan, yaraşar. Daha sürətlə sürətlə getmək üçün. Dağ qocaqışımıza çatdı. Kız da koşul bu kakaşa. Ay da fırsatım var idi. Olmaz, olmaz. Molla. Gel görevimizi eliyor ki Sakin sakin. Dostlar sabah da yeni ilin şerefine o şeyden de fıskırdacağım. Video, video çekeceğiz sabah da Christmas night ne çekeceğiz sabah. Bir sürü de September Sinus çekeceğiz. O fıskırdandan beri ondan alacağım videonun görüşünde. <laughs> ondan alacağım <bileceğim>. videonun <laughs> Tamam burada kardeşimiz derdini anlatır. Biz de to biz Tony Versetti de dedi ki kardeş ne derdin var çöktü işte. hamsını hamsını bütün hamsını dibine kadar tök hamsını ben halledeceğim. Şimdi bu sarı kardeşimiz sarı tıspa kardeşimiz bize görev verdi. Paltar yerine gidip paltar götürdü. Ama diyorsan Tom Ever Settler'in paltayını değişme olmuyor diye. Onu bildiğim gibi Paltacı dükkanı. Hmm, bakın paltacı dükkanına. Buffels. Buffels. Raffels. Raffels. Vay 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 vay. Şekil şükür olmasan Tommy. Hmm, nice Ay süper. Ay. Niye? Niye? Çalacak mısın? Çalanacak. Ay <laughs> seni tanıverse bunu birinci geberderim. Sonra çalarım. <laughs> Kime vurursan sen. Kime cevap kayıtarsan. Bunu vururum ki rahat çalabilirim de. Birden ben çalanda giden o da gelip vurar ya orada. Kasperiyat. Adam, adam. Adam resmen dostlar uçtu. Neye gitmeliyiz? Ay orada pink var. Şş, şş, şş. Aha. Bu on iş o ışık nedir? 2 Dangles geldi. Bizim Tommy nasıl kıza biraz yapıştı ha. Aşık oldu ya bir. üzde. Tapı bölümü. Bir de bir Mission failed dostlar. Dedim de ağımı birden koyun. Uf ne rahat diyelim. E bu yokmuş mission failed Of, təkkədə də onlar. Ağah. Getdi. Boslar. Burada. O yarışdı. Onlar bu GTA V-də maşınlara vursanız pişiyimiz. Bu maşın sürətli gedir, bilən yoxdur. L-yə gedəy, L-yə. O bir günü gözlemleri yedi aslında dostlar. Yani normaldi, geçerdi aslında. ləpər-kəpər. Yenə oteldən nəsi görəv verdilər bizə. A, bu başqa oteldir. Yo, bu başqa oteldir. Bu başqa oteldir. Of. Oh. Da yaxşıdır, da yaxşı. Yenə bu tısbaq qardaşımız. A, burada bir görəv eləməyəndə bizi təzə nə görəvə yönləndirir. Ay çaka GTA V-də. Ay nə vursun maşınıma. Tox olmuşam. Öldü. La ölməsi yaxşı. Üçün doğ. U! Dostlar, GTA V-də 24 saat kurallara, kurallara uymadım videosunun gəlməsini istəyirsinizsə İlk önce bu video bu videonu dostlar Bakın. O bütün şey youtuberlar kimi 20 like, 10 like, 30 like, 100 like, 100 milyon like demirəm. Bu videoya Tam oldu ye. Bu videoya 5 like atın. 5 like atın bir gün GTA Vice City'de kurallar oynadım bir düz gelecek. Minay bu taksi kardeşimiz abi. Aha adam o GTA Vice City'de dostlar adam sırası getir adam taksiler sırası getirir göre ben. <laughs> ya bu çıpa kardeşimize keçer keç. Dostlar pulumuz git pulumuz, pulumuz gitmiyor diyorsun.

Tam, çünnə bunu öldürüm bir dənə. Rahat çola bilək. Qardaşımla gəl danışaq. Mə vurursan, hə, kimə cavab qaytarabsan? Vay vay vay, doktor, bəs doktor, gəl bunu, ç, bunu iyiləşdir də. Üşün toxduruluqdu, işini eləməsən. Sən gəl, mən keçəy dəyirəm. Biz də belə yatdıq bir şey. O, gaga, nə tərsən? Yaxşısanmı? Yaxşı olasan, sağ olasan. Yaxşılardan olasan. Ha, bu bu ablamız gəlsin. Bu 3-cü kişi də yatızdıraq yerə. sırası kaçtı da kan tükürən kimi Oo! Öyle bildim içimden bir ses dedi ki bu kaçacak. Bu kaçacak. O e, sen dirildin. O e, sen ne sen ölumsuz sen ölumsuz sen. Kaçma kişi kaçar. O biz ne adamdı bu?

var. Da böyle kameradan yaşı görebilirsiniz. Yine <laughs> alabildim. Yine bozsaydım. Ben, ben de onu bozsaydım. <laughs> Bir, iki, üç tane, üç tane görev veriyor sonra videomu kurtarım. Bu birinci görev, buradan başlayıp görev. Bu birinci görev. Tamam ablacığım. Min maşına, davay otur maşına. Tez ol, tez ol biraz. Hadi. Sen hareket etmek istiyorsan pink yere. Ablacım, qusura baxma, biz bunlara görə keçmişik. Cənə ciştə ciştə gedək. Qorxma, tərif deyəcəm avşo. Qız harayı xaç çıxdı? 9, a, burdadır. Bu qız nə tərl qızdır, lənətli qızdır. Nədir bu? Suya düşədi, tam vəsiyyətdə özə bilmir. Üstünə qız da. Ə kız gəl, gəl. Gə qaç. Bu sənə pul. Bu şeydə bəcər də. Nə poxursan, nə? Boxdur ha. Qaça bilməsin hə? Son vuruşumuzla da videoyu bitirek. Bel dostlar videomuz burada yakınlaşır. Ölmem için çok güzel videoydu. Videomuzu yakınlaştırıq. 25 dakika edin dostlar. Sağ olun dostlar. Görüşene dek. Gelen videoda sabah. Christmas görüşerek. görüşürük. Tanjiro komando sunar. Görüşürük.